Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tarlamıza ağaç dikiyoruz. Üçüncü bölüme geldi. Şu an. Bu günde ağaç dikme yapacağız. Arkadaşlar. Önce böyle şey yapmamız lazım. Kazı yapmamız lazım. Sonra bu gördüğünüz ağacı dikeceğiz. Orada diğer ağaçları da dikeceğiz. Uzun bir video olacak eminim. Arkadaşlar. Babam şu an kazıyor. Dikiyoruz şu an. Arkadaşlar. Babam düşüyordu. Arkadaşlar. Dikeceğiz şimdi. İlk bu videoda ağaç dikimini öğretiyoruz. İşte bunu dikeceğiz. Sonra diğerlerini dikeceğiz işte. Arkadaşlar.
Çek çek görünsün.
Şöyle şimdi ağacı dikeceğiz. Arkadaşlar.
Bismillah.
Şu topraklardan ben küreklerini arkadaşlar ilk ağacımızı diktik. İlk ağacımızı diktik. Gördüğünüz gibi. Akşamüstü çektik. Ay çıkmış yalnız. Şurada. Şurada çıkmış.
Bu ağacımızı diktik. Baba, şöyle yapalım mı? Ağacın etrafını taşlarla salarım ki a, girilmey girilmesin diye. Öyle yapalım mı? Tamam arkadaşlar. İlk ağacımızı böyle diktik. Şimdi sıra geldi ikinci ağacımıza. Baba, biz bunu ne yaparız?
Bu ağacı şimdi limon ağacını dikeceğiz.
Ay şurada çıkmış. Yıldız da çıkmış bir tane. Bir tane de orada var. Şimdi diğer ağacımızı dikeceğiz. Bir tanesini de ben dikeyim. Çok rahat görebiliyorum çünkü otomatik olarak ışığını yaktı kamera. Arkadaşlar. Burada bir ablamla hazine bulduk. Ya bugün. Orada yazı yazıyordu bir tane. Nerede o? Aa bak orada, orada. Bak burada. Bak böyle. Böyle bir tane şey hazine diyorlar. Ben bunu yerine koyacağım. Kürekle gidiyoruz. Arkadaşlar.
Ben eşyaları topladım. Arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.